Evet, sevgili kitap dostları, herkese merhaba, hatta günaydın. Biraz erken bir saatte çekiyorum bunu. Bugün yeni bir güne uyandık fakat bugün özel bir gün. Bugün on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz malumunuz milli mücadelemizin başlangıç günüdür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Samsun'a geldiği ve milli mücadeleyi başlattığı gündür. Bu anlamda hem ülkemiz için, milletimiz için hem de biz Samsunlular için de ayrıca önem taşıyan bir gün. Peki neden bugün böyle bir video çekiyorum? Bir on dokuz Mayıs videosu mu çekeceğim? Hayır. Bugünün önemine binaen uzun yıllardır hayalini kurduğum bir kitabımı tam da bugün piyasaya çıkartmış bulunuyoruz. Şehr-i Samsun Yazıları on dokuz Mayıs günü piyasada olmaya başladı. Özellikle tabii bugünü seçtik. Yani bir tesadüf değil, anlamlı bir gün olduğu için bilerek istediğimiz bir gündü on dokuz Mayıs. Şimdi Şehr-i Samsun yazılarına gelelim. Şehr-i Samsun yazıları e, nedir? E, yani bir kere şunu söyleyeyim. Şehr-i Samsun tabirini e, sanırım yazılı olarak ilk defa ben kullandım. Sözlü olarak da kullanan var mı bilmiyorum ama e, fakat günümüzde yani resmi kurumlardan e, işte ortalama Samsunlulara, Samsunsporlulara kadar pek çok insan bu tabiri sevdi, beğendi. Şehr-i Samsun'u kullanmaya başladı. E, tarihi kaynaklarda böyle bir ifade yok Şehr-i Samsun diye. Ancak ben o Nedim'in meşhur bu şehri İstanbul ki bir mislü bahadır, bir sengine yekpare acem mülkü fedadır e, mısralarını okuduğumda oradaki şehri İstanbul'dan e, öykünerek şehri Samsun e, tabirini e, kullanmaya başlamıştım yazılarımda. E, tabii zaman içerisinde e, yerleşti ve en sonunda benim e, kitabıma, yıllardır hayalini kurduğum bir Samsun kitabı, Sam-, Samsun Şehrengizi de olabilir, bir Samsun şehir kitabına da e, isim babası oldu Şehr-i Samsun Yazıları. En baştan beri aklımda bu vardı zaten, yazıları toparlamaya başladığım andan itibaren. E, şimdi kitapla ilgili birkaç şey söyleyeyim müsaadenizle. Tabii çok e, mutluyum, gururluyum. Kitabın kapağına baktığımızda da e, bir tanesi hariç hepsi benim çektiğim fotoğraflar. İşte Saathane Meydanı, Saat Kulesi var. Meşhur Onur Anıtımız var, Atatürk heykelimiz. E, Samsunspor'un bir maçında tribünden çekilmiş bir fotoğraf var ki çok yeni bir fotoğraf. E, şampiyonluk turu attığımız Keçiören Gücü maçının bir fotoğrafı o. Ve Samsun pidesi var. Tabii benim vazgeçilmezlerimden birisidir. E, kapalı kıymalı. E, bunları ben çekmiştim bu fotoğrafları. Bir de hemen şurada göreceksiniz. Bakın şöyle. E, belki biraz daha yakından da gösterebilirim. Evet, bakın bu abimle ben bin dokuz yüz seksen dört yılı Samsun'da İlyasköy'de bin dokuz yüz seksen dört yılı Samsunspor formalarımızla çektikleri bir fotoğraf.
Ayfer Tunç Memleket Hikâyeleri e, kitabında şöyle bir şey, şöyle bir cümle, cümleler dizisi kurmuş. Diyor ki hatıralarımızı şehirlerimizden ayıramayız. Çünkü şehirlerimizin tarihiyle kendi kişisel tarihimizin kesiştiği yerlerde özgeçmişimize ait büyük parçalar oluşur. Bence şehir bütün bunların ötesinde aşktır der. Ve şöyle bitirir. Bazı insanlar şehirlerine iflah olmaz bir aşık gibi bağlıdırlar. Evet, işte o insanlardan, o bazı insanlardan birisi de benim. Ve çevremde çok fazla arkadaşım da var, dostum da var bu şekilde. Evet, ben Samsun'da doğdum ama insan tabii doğacağı yeri falan da seçemiyor. Samsun'da doğmakla kalmadım. Ömrümün çok uzun bir kısmını Samsun'da geçirdim. E, tepeden tırnağa bir Samsunlu oldum, öyle hissettim her zaman kendimi. E, dahası Samsun'u yaşadım. E, bu nedenle e, Samsunluluk ve özellikle Samsunsporluluk benim kimliğimin vazgeçilmez bir halini teşkil ediyorlar, teşkil etmeye de devam edecekler. Ve ondan ayrı kaldığım zaman da bir insanı özler gibi memleketimi özledim. Aslında oradaki insanları özledim tabii ki. Ve memleketimi her zaman çok sevdim. Bunun için de ne yapabilirim düşüncesi aslında hep kafamda vardı. İşte biliyorsunuz iki bin dokuz yılında benim ilk kitabım çıkmıştı. O zaman hemen şöyle gösterelim. Kırmızı Beyaz Siyah Samsunspor kitabı. Henüz otuz yaşımda bile değildim ve Samsunspor'un, tuttuğum takımın, taraftar olduğum takımın ilk kitabını yayına, yayıma hazırlamıştım. Kitabımı çıkarmıştım. Bir derlemeydi bu. Ardından İstanbul Samsunsporlar Derneği için üç tane Samsunspor kitabı daha derledim. E, bu da ayrı bir mutluluk tabii. Yani Samsunspor'un yazılı kültürüne katkıda bulunuyor olmak. E, böyle bir başlangıç yapmıştık. E, sonra e, romanlar gelmeye başladı. Tabii önce Bir Gün, Bir gün bin dokuz yüz doksan dokuzun yazında Samsun'da geçen bir aşk hikayesini anlatıyordu. E, bu anlamda yine Samsun'dan kopamadığım eserlerden birisi olmuştu ki çok doğal. Yani insanlar, yazarlar daha doğrusu özellikle çocukluk anılarından ve memleketlerinden beslenirler. Yani otobiyografik çizgilerin taşıması son derece doğaldır. Bu anlamda benim için de e, hikaye kaynağı genelde Samsun oldu. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü sonraki hikayelerde de mesela Tuna'nın Türküsü'nde aslında bir Balkan ve Kırım coğrafyası romanı olmasına rağmen karakterlerden birisi yine Samsunluydu. Romanya'ya gitmiş bir Türk vardı ve bir Samsunlu karakterdi. E, sonra yine baskın olarak devam etti. İşte örneğin Yola Düşen Gölgelerde e, günümüz Atakum'unu anlatmıştım. Atakum'a giden bir gazeteci vardı. Orada bir Iraklı e, kadınla röportaj yapacaktı. Ve günümüz Samsun'unu, günümüz Atakum'unu anlatan bölümler vardı Yola Düşen Gölgelerde. Ve son olarak İzzet Bey Apartmanı. İzzet Bey Apartmanı tarihi bir roman olarak yola çıkıp iki bin yirmiye kadar uzanan bir süreci anlatıyordu. Romana ismini veren karakter İzzet Bey karakteri de e, bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a Mustafa Kemal Atatürk geldiğinde Paşa'yı karşılayanlardan birisi bir tabip, Samsunlu bir tabip. Onun hikayesi üzerinden yola çıkıyor. Burada da özellikle bin dokuz yüz on dokuz ile otuz arasındaki Samsun'u anlatmıştım yine İzzet Bey Apartmanı'nda. Yani demem o ki Samsun'dan doğal olarak kopamadım. Romancılığımda da kopamamıştım. Futbol takımı anlamında zaten Samsunspor'la olan e, ilişkim bambaşka. Yani muaşaka diyorum ben buna bir aşk boyutunda. E, ve en nihayetinde döndük, dolaştık ve Şehri Samsun yazılarına geldik. Peki e, nasıl oldu bu? Yani bütün bu yazılmış kitapların ötesinde dediğim gibi bir hayalim hep vardı. Bir Samsun e, kitabı oluşturmak. Ama bunu da piyasada olan ve benim de çokça istifade ettiğim bir takım akademik kitaplar gibi değil. Yani ben akademisyen değilim sonuçta, bir edebiyatçıyım, bir yazarım. Bunu denemeler şeklinde yapmayı çok arzu ediyordum. Ve nihayetinde bu hayalimi de sürekli erteledim ama e, tabii bu ertelemelerde biraz cesaret edemememin de etkisi vardı. Yani iyi bir kitap ortaya çıkarmak amacı taşıyordum ben. Yoksa öylesine yazılmış yazılardan e, mürekkep bir şey olsun istemiyordum. Ee, sanırım e, benim işte bir Samsun kitabı yazmam için ondan ayrı düşmem gerekiyormuş. Yani hayat böyle bir şey. E, kader var yani net bir şekilde. E, benim gibi birisi Samsun'dan ayrıldı. E, yaklaşık işte altı yıldır artık İstanbul'da yaşıyorum. E, İstanbullu olmaya başladık. E, şeklen en azından. Ruhen değil tabii. E, ve Samsun'dan ayrılınca da e, ilginç bir şey oldu aslında. Yazıları yazmaya başladım. Yani biraz ayrı kalmanın da etkisiyle olabilir bu. Tabii bu yazılar, bu kitabın içerisinde dört bölüm var. E, dört bölümden oluşuyor. E, bu bölümler tarih, e, kültür, şehir ve Samsunspor. Bu dört ana bölümün içinde de birbirinden bağımsız otuz beş tane yazı var. Ve bu yazıların ilkini ben iki bin altı yılında yazmıştım. Sonra tabii farklı mecralarda, dergilerde, işte internet sitelerinde, gazetelerde yer alan yazılar oldu. Birkaç tane söyleşinin bant çözümünü yaptık. İşte benim kanalımda da görebilirsiniz. Kısa Samsun Tarihi diye iki yaz önce Samsun'da Sadi Tekkesi Müzesi'nde bir söyleşimiz olmuştu. Onların bant çözümlemeleri gibi bir takım yazıların bir araya getirilmesiyle oluşturduğum bir kitaba dönüştü bu. Tabii farklı zamanlarda yazılan ve kitap örgüsünden bağımsız yazılar olduğu için zaman zaman bazı tekrarlar da olabilir, az sayıda da olsa. Bunları da yazıların bütünlüğünü bozmamak adına hiç değiştirmedim. Aynı şekilde kullandım. Bu anlamda da oldukça iyi bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Yani her şeyden önce sadece bilginin ve sevginin olduğu değil, içine hasretin de girmiş olduğu yazılar oldu bunlar. Çok kısa, hemen böyle üstünkörü birkaç yazının başlığını vereyim ki neden bahsettiğimi daha iyi anlayalım. Mesela Amisos, Canik ve Samsun bir yazının başlığı. Bir başka yazı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Pazartesi. Yani o gün neler yaşandı? O pazartesi günü Samsun'da neler yaşandı? Bir başka yazı Samsun'un simgesi Onur Anıtı. Bir başka yazı e, Kısa Samsun Tarihi. Sonra şehre geldik. seksenli yıllarda Samsun'u anlattım. doksanlı yıllarda Samsun'u anlattım. Mert Irmağı'nı anlattım. Sonra e, mahallelik ve mahalle kültürü üzerinden benim İlyasköylülüğümü, İlyasköy Mahallesi'ni anlattım. E tabi burada çok sayıda hem çocukluk hatırası, hem kişiler, hem akrabalar, hem arkadaşlar da yer alıyor. Sonra bizim Deniz Karadeniz'i anlattım. Bir müşterek bir değer çünkü Karadeniz, Karadenizlilik. Matasyondan Atakum'a böyle bir yazı var. Yani bizim çocukluğumuzda matasyon dediğimiz alanların zaman içerisinde nasıl Atakum'a dönüştüğünü anlatmaya çalıştım. Gurbetten görünen Samsun'u, Samsun'un yokuşlarını, Cumhuriyet Meydanı'nı, benim gözümden Samsun'un ilçelerini yazdım. Kültürde mesela Samsun'da geçen romanları, Samsun ağızları, Samsun ağızları dediğimiz şey yani bir Kavaklı nasıl konuşur, Çarşambalı nasıl konuşur, Samsun'un kendine has bir ağzı var mıdır? Bunlardan bahsetmeye çalıştım. Atomu yazdım mesela. Atom, Samsun dışındakilerin hiç bilmediği bir şey. Ramazan ayının önemli bir figürüdür atom bizler için. Efendime söyleyeyim, pazar pidesini tabii ki doğal olarak yazdım. Samsun pidesi, Bafra pidesi, işte kapalı kıymalı, bunun hikayesini yazdım. E, Kas tiridini yazdım yine aynı şekilde. E, bana göre en Karadenizli şehir Samsun tezini ortaya atarak e, Samsun'un Karadenizliliğini ve özellikle de Çepnilik'ten bahsettim bir yazımda. E, efendim, Samsunlu olmak ya da olmamak, bu yani çok tartışılan bir konu. Kim Samsunlu? Samsun'un yerlisi var mı? E, bunun üzerine biraz e, kafa yormaya çalıştım. Ve doğal olarak bütün yazılarımda ben bir tarihçi değil, aslen bir coğrafyacı olduğum için e, tarihi süreç içerisinde özellikle e, sosyolojik tarafı ve göç hareketlerini e, çok işlemeye çalıştım. E, sonra e, Samsunspor kısmında da Kırmızı Beyaz Kara Sevda Samsunspor başlığıyla bugüne dek herhangi bir kitabımda yer almamış olan Samsunspor üzerine düşüncelerimi ortaya koymaya çalıştım. Yıkılan on dokuz Mayıs Stadyumunu yazmaya çalıştım. Dolayısıyla bence iyi bir kitap ortaya çıktı. Yani sadece Samsunluların okuyup hatıralarını da canlandırabileceği bir kitap olmanın ötesinde. Çünkü biliyorsunuz edebiyatta şehir kitapları diye bir kavram da var. Örneğin ben o memleketli olmamama rağmen başka memleketlerle ilgili kitapları da okudum. Yani Sivas'la ilgili, Diyarbakır'la ilgili, şu an ilk anda aklıma gelenlere İzmir'le ilgili, İstanbul'la ilgili zaten çok sayıda kitap var. Yani işte Tanpınar'ın Beş Şehri var mesela, değil mi? En önemlisi belki de Türk Edebiyatı'nda sancak kitaptır yani o öncü kitaptır Beş Şehir. Onu okudum. Geçenlerde mesela Orhan Pamuk'un E, Şehir Hatıralar ve İstanbul kitabını okudum. Çok çok beğendim. E, bu anlamda biraz da Samsun'un e, bu açığını kapatmaya da çalıştım diyebilirim. Dediğim gibi akademik çalışmalar var. E, bunlar gerçekten çok e, takdire değer ve benim de çok istifade ettiğim çalışmalar. E, derlemeler, belediyelerin bastığı kitaplar var, üniversite yayınları var veya akademisyenlerin bağımsız olarak özellikle tarih çalışmaları yaptığı kitaplar var. Bunlar e, kabul ve çok önemli, gerekli ama benim yapmaya çalıştığım şey aslında bambaşka bir şeydi. Evet, Şehri Samsun yazıları bugün itibariyle dediğim gibi piyasaya çıktı. İnternet sitelerinden, Türkiye'deki internet sitelerinden takip edebilirsiniz. İlerleyen günlerde yaz aylarına doğru da olabilir veya yazın da olabilir. İstanbul'da, Samsun'da bir takım imza etkinlikleri yapacağız. Sizlerle bir araya geleceğiz bir aksilik olmazsa. Şehri Samsun yazılarının Samsunspor'un uzun süren bir hasretin ardından Süper Lig'e çıkışına denk gelmesi de benim için ayrıca güzel oldu. Neyle bitirelim? Ahmet Hamdi Tanpınar Beş Şehir dedik. Biraz o zaman onunla bitirelim. Tanpınar'ın çok bilinmeyen ama şehirlerini seven insanlar için çok önemli olan bir dörtlüğü var. Diyor ki Tanpınar, bir şehri sevmek, bir zamanı, bir mekanı sevmektir. Bir şehri sevmek, meçhulü, muammayı sevmektir. Bir şehri sevmek, orada kendini bulmaktır. Bir şehri sevmek, aşka sebep aramaktır. Şehri Samsun yazıları sizleri bekliyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.